Yapıyorlar. Görüyorsunuz değil mi bunları hep sokaklarda? Geliyorlar. Ayrı ayrı değerlendiriyoruz. Efendim kitaplarınızı veriyorsunuz. Biz onlardan tekrar kitap. Bak yoğurt kapları, deterjan kutuları, plastik kovalar. Gördün mü? Bunlar hepsi. Plastik. Parçalanmış hali çocuklar. Plastik parçalanıyor ve böyle oluyor. Tekrar bu hale geliyor. Camlar kırılıyor ve toz haline getiriliyor. Ne? Evet aynen. Her elektrik alet mutlaka içerisinde böyle malzemeler var. Bunlar
Mahmut Kenan Güngör. Muammer. Konuşmalarını yapmak üzere Balçova Belediyesi Çevre Mühendisi Büşra Büşra arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere.
Evet, bugün Dünya Çevre Günü. Üzerinde yaşadığımız mavi gezegen. Bizim evimiz. Ne kadar iyi bakarsak ona, o da bize o kadar iyi bakacaktır. Çünkü bizim başka yerde yaşama şansımız yok. O yüzden üzerinde yaşadığımız bu gezegene çok iyi bakmamız gerekiyor. Bunun için de biz yıllardır Balçova'da geri dönüşüme çok önem verdik. Yıllardır evlerden e, atıkları topluyoruz. Geri dönüşümün hikayesini arkadaşlarım size anlatmaya çalıştılar. Şimdi yeni bir proje başlattık ve emekçi kardeşlerim burada. Ee, onlar çevreye o kadar büyük katkı sağlıyorlar ki e, bizim dönüştürmediğimiz ve çöp diye çöpe attığımız geri dönüştürülebilir malzemeleri toplayıp tekrar bizim e, hayatımıza geri gelmesinde çok büyük katkıları var. Şu an e, Arkadaşlarımıza tek tip kıyafet verdik. Onların kayıtlarını aldık. Hepsi kayıtlı. Onları biliyoruz, tanıyoruz. Artık Balçova'da arkadaşlarımızı gördüğünüzde onlar e, geri dönüşüm işi yapıyorlar. Çok büyük emek sarf ediyorlar. Ben onları yürekten kutluyorum. Çünkü doğaya, çevreye inanılmaz katkıları var. Birlikte çalışacağız onlarla. Evet, bugün bir farkındalık olsun diye bir yarışma düzenledik. En çok atık getiren arkadaşa e, ödüllerimiz var.
Evet. Ablanın da yüzünü görsem evet. Başkanım. Evet. Neslihan Hanım. Başkanım burada. Evet. Evet. Hanımefendi. İlk üçü alın. Tamam mısın?
Bir dakika. Tamam.